Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu T V kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Oğuz ile birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son denizde yüzmüştük ve eve gidecektik.
Hem de bayağı bir yüzmüştük.
Akşam saat bayağı bir yüzdük gün. Ee, ondan sonra dedik ki burada bir gece konaklayalım. Şuraya bir yere kamp kurduk ve bir gece konakladık. Akşamüstü oldu. Şimdi eve doğru gideceğiz. Bayağıdır eve gitmiyoruz. Neyse fazla uzatmaya gerek yok. Hemen gidelim. Vallahi çok üşüdük. Havalar bayağı soğudu. Nasılsın Oğuz bugün?
İyi ya, soğuk hariç. Gayet iyi.
Şöyle. Aynen bizim köy bu taraftaydı.
Evet, zaten göründü köyümüzde.
Aynen. Bu arada arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Bayağı bir <clears throat> yoruldum ya. Eve gidince ben tavuklara bakayım da. Sen de içeriye gir.
Aynen.
Çok üşüdüm. Sende bir de ceket de yok. Ceket var ama kapşonlu ceket var. Sivit tişört gibi bir şey. Böyle eve doğru gidelim ya. Bunları düşünmeye gerek yok. Sabah ola hayrola ben hemen yumurtaları toplayayım.
Ben de içeri gireyim.
Yarın da bir pasta yapmayı düşünüyorum.
Şeker var mı?
Valla şeker buluruz ya. Şuralarda falan vardır.
Kamu, şeker kamışı bulabiliriz belki.
Ben bakayım. Şöyle bir bakayım yumurta. Şöyle içeriye çıkmayın. Aha güzel, yedi. on, on bir tane yumurta buldum Oğuz.
Kanka!
Ne oldu kanka?
Altınlar yok.
Nasıl altınlar yok?
Hiçbiri yok.
Nasıl? Ne oldu oğlum?
Ya altınlar yok.
Nasıl, ne altını?
Ya mafyadan arakladığımız altınların hiçbiri yok.
Yemin et.
Hiçbiri yok.
Nasıl hiçbiri yok ya? Şuraya falan koymuşlar.
Biri almış, bir tane bile kalmamış.
Kim alabilir ki?
Bilmiyorum.
Ya. Ulan var ya. Neyse yat da sabah düşünürüz ya.
Tamam.
Uf, oğlum ya. Vallahi altınlarımız gitti ya.
Hiçbiri kalmadı ya.
Bak bakalım başka sandıklara falan koyduk mu? Hiçbirinde yok.
Buradaki üç sandığa da koymamışız.
Tamam, baktıysan mesele yok.
Gidelim hemen.
Ne yapacağız? Kimi arayacağız?
Bilmiyorum. Köylülere bir soralım.
Şurada bir tane köylü vardı, ona sorabiliriz. Evi de tam buraya doğru bakıyor.
Aynen.
Bir bakayım.
O zaman ben diğer köylere gideyim, bir de oralara bakayım, sen de burayı araştır.
Aynen, sen git diğer köyleri araştır.
Tamam hadi.
Şüpheli olanı hemen al getir buraya.
Tamam.
Ben de bir bakayım.
Köylü. Köylü. Evde yok herhalde ya. Burası da zaten uçuruma doğru. Of. Köylü. Nasılsın?
İyi değilim aslında ama sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim işte de. Dün bizim evde bir hırsızlık olmuş herhalde. Altınları falan çalmışlar bizim. Bazı bloklar falan da çalan, çalmışlar. Senin haberin var mı? Gördün mü hiç?
Aa, aslında ben seni dünden beri arıyorum. Ee, dün senin evine bir adam geldi poşetle ve çıktığında da poşet dolu bir şekilde gitmişti. Ama ben korktuğum için adamın yanına gidemedim.
Ha, dünden beri beni arıyorsun yani.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Nasıl biriydi peki?
Ee, siyah ceketli bir adamdı ama şu an aklıma gelmiyor tam olarak. Çünkü korkuyla adamı fazla bakamadım adama. Şapkası vardı, evet, siyah bir şapkası vardı.
Nasıl bir şapka? Dört köşe şapka mı?
Dört köşeli aynen.
Tamam tamam ben anladım. Sen geçebilirsin.
Dikkatli ol. Pe- pek e, iyi bir adama benzemiyordu.
Tamam, teşekkür ederim köylü. Of ya of. Ulan kesin mafya ya, belli oldu. Oğlum bu adam bizim içimizden geçecek. Altınları bizim çaldığımızı öğrendi ya. Neyse birazdan Oğuz da gelir zaten. Aha Oğuz da geliyor herhalde. Hey Oğuz, ne yaptın?
Ya bulamadım ya.
Ben buldum buldum. Kim çalmış buldum.
Kimmiş?
Şuradaki köylüye sordum da. Dün şap... Evet arkadaşlar, reklam soktu, o nedenle ben de e, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Hemen devam edelim. Ya şurada bir tane köylü varmış. Gittim sordum.
Evet.
Şapkalı ve siyah ceketli dedi. Ve dört köşe şapkası varmış. Sen kim olduğunu çalmış, anlamışsındır bile.
Dur. Evet. Bizim mafya değil mi bu?
Evet, maalesef bizim mafya. Ne yapacağız? Adam bizim çaldığımızı öğrendi. Ve üstelik üstelik altınları da götürdü. Bu arada senin gittiğin yerde oturuyor. Arkandan kimse falan gelmedi değil mi?
Yani kimse yoktu.
Neyse bakalım. Yapacak bir şey yok. Adam gelirse savaşacağız.
Neyse bir şeyler yiyelim çünkü ben bayağı acıktım.
Vallahi ben de acıktım. Ne yalan söyleyeyim de yemekler neredeydi?
Yukarıdaydı ya herhalde.
Burada altı ekmek var. Direkt ekmek yiyelim ben.
Tamam sen ekmekleri al, ben de şu sandıktan havuç alayım. Bir tane de ekmek.
Dört tane ekmek aldım. İkişer tane yeriz. Şöyle gidelim. Ben aldım dört ekmek.
Tamam ben de şunları yiyeyim.
İki sen iki ben yeriz.
Tamam ben de yedim.
Aslında şuraya bir masa alsak iyi olur. Şu şuraya.
Aynen ya, ayakta yemek biraz.
Aynen. Bir dahaki videoda arkadaşlar yorumlara yazın, masa gel alalım mı almayalım mı? Kesin alırız zaten. Bir dahaki videoda burada masa görürsünüz arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakalım bir dahaki videoda ne olacak, neler olacak.
Ee, bakalım neler olacak. Mafya ne yapacak, neler yapacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.